Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eda Çağlayan, kanalıma hoş geldiniz. Temizlik videosuna devam ediyoruz. Bugün şimdi yatak odası devam edeceğiz. Yatak odasında aslında bir şey yok. Ben oraya günlük temizliyorum ama çarşaflar değişecek, cam silinecek. Oranın sinekliğini yıkadım güzelce. Bir de perdesi inecek. Ee, güneşli değil de ince perdesini çıkaracağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, şey, deterjan kullanmak yasak. Bu bezlere yasak olduğu için.
Bu daha yumuşacık.
Aha, o gitmişler artık. Annem camları silerken ben de çarşaf değiştireyim var değil mi? Değil mi kızlar?
Şey, ben oradan silerken şeyleri bana verirsin.
Sen hemen buradan sileceğim. Tamam. Hadi düşme.
Düşersem kalkarım ya.
He, oldu.
Ta çıkmadan mı yapıyorsun? Bu sanki biraz uzun mu? Yok ancak. Değil mi?
Şimdi alırız.
İkisini bir.
Buranın değil.
Ha, çünkü uzun geldi bu. Bir kısası var ya.
Üf, bir de bunlar işte böyle.
O olabilir.
Yazsam aslında mutfak, cam, salon.
Bir kısası değil mi o?
Bilmiyorum ki.
Deneyeceğiz. Dikkat. Sanki oldu. Şu dışarıda kaldı. İkisini bir ayarlarsan anca oturtturabilirsin. Tam hiza. Ha. Niye ne diyor? Böyle çıkıp yıkanıyorlar.
Ya of.
Hadi yapıyorsun. Ha? Yapacaksın sen onu. Hı. Oturmuyor mu? Orada tam oturmadığı için olabilir.
Oturdu ya, burası oturdu.
Tamam. Ay, dur oturmamış. Yukarısı açık kalmış.
Allah cezanı versin ya. Allah.
Dikkat et anneciğim. Yavaş yavaş.
Ay, oradan açık kalıyor.
Delireceğim ha.
Yavaş. Sakin.
Şunu tutsana.
Dur, dur, düşecek. Ben hiçbir yerde tutmuyorum ha. Ha, tutmuş. Dikkat et.
Ee, burası kırılmış. Hepsi kırılmış ha.
Vallahi. Ama oturması lazım onun.
Kırılmış.
Nasıl kırılmış?
Onun plastiği de kırılmış.
Kırılmamış. Açık ama. Şeyi var.
Hı hı.
Kolu var anneciğim.
Şurada, şurası kırılmış burası.
Aha.
Burası kırık.
Bu az bir şey yine oturur oraya.
Oturacağı yer kırılmış işte.
İkisini bir ayarla. Bu tamam.
Çok böyle tutuyor. Kırılmış çünkü.
Tamam. Çek elini sen. Burayı göremiyorum. Onun olmuyor olabilir mi? Bu.
Dur bir dakika.
Belki onun değil. Aşağıda, aşağı inmesi lazım. Bu onun değil anneciğim. O zaman bunu değiştirelim. Değiştirelim. Onun değil. Bu kaç tane var?
Bir tane kaldı banyonun önünde.
Şu. Tamam.
Nasıl uğraştırıyor beni ya.
Çünkü ona şey geldi. Şu değil mi?
Bence bu da buranın değil.
Bir bakalım.
Bu mutfağın.
E şey ama başka?
Başka banyonun içinde var mı? Baksana.
Banyonun içinden çıkan bu var.
Banyonun içinde.
Bunu sen şey yaptın mıydı?
O değil, banyonun içinde.
Bakayım, bir şey yaptık, bakmışım ya. Bir tane burada var.
Ver bakayım. Beni nasıl uğraştırıyor görüyor musunuz?
Olur böyle şeyler. Hadi bakalım.
Bu mutfağın üstteki.
Tamam.
Hepsi kırılmış ya.
Çıkartırken mi kırıldı acaba?
Bu da buranın değil.
Nasıl? E oluyordu ama.
Değil.
Yukarı takılmaz mı? Yukarısı oturmamış. Bak hiç oturmamış.
Aşkım değil çünkü bu buranın.
Tamam o zaman çıkart bunu. Değil o.
Çok sinir.
Dur.
Çok sinirlendim şu an.
Tamam bir şey olmaz.
Başka var mı?
Sakin. Bu değilse onların üçünden birisi o zaman kuzum. Bu uzun çünkü. Uzun.
Anne ne oldu?
Eda'cığım gene bunu deneyeceğiz o zaman.
Anne ne oldu?
Ver hepsini getir de deneyelim ya.
Şunu. Elif bir dakika kuzum. Şu kısa Ha, video çekiyor.
Anne video açık.
Şunu bir daha dene Eda'cığım. Öteki hep uzun.
Ne oldu ki?
Sinekli oturtturamıyoruz da.
Hı.
Önce yukarıyı oturtturman lazım, sonra burası.
Çünkü burası kırılmış anne, oturmuyor. Kırık.
Çek. Of, dikkat olmadı. Şöyle yap. Onları oturttur. Yukarısı oldu mu?
Hayır.
Yukarıya bak. Yukarısının olması lazım. Burada ama üstünde. Heh. Çek şimdi. Orası şey kaldı. Diğer aşağıda kaldı.
Tam burası kırılmış çünkü. Parçası yok, bu kadar. Küçük oturdu mu altta?
Tamam, o zaman dur. Oraya oturdum biraz. Sen orayı kurtarma. Hı, bura tamam. Bak, orayı kurtarma ki burayı kapatayım ben.
Oturmuyor ki. Oturmuyor, oturmuyor.
Olmadı, olmadı. Açık kaldı. O açık kaldı. Üstten açık kaldı yani olmaz. Geri çek o.
Tam da bu buranın, bu buna oturunca bu gene buranın değil.
Ee, şey olmuyor. Tam ha, oraya tam hizalı.
Hizalanmıyor. Hayır.
Burada böyle hizalı olması lazım. Ben burayı yapamıyorum çünkü. Dur, göremiyorum.
İçine girmedi ki burası. Bak deliğin içinde değil.
Hiçbiri girmedi zaten. Orası. Orası nasıl oldu? Eline dikkat et.
Bu da bunun değil.
Değil mi? Ötekini getireyim. Gene hangini getireyim? Ortadakini getiriyorum.
Fark etmez.
Şu. Yoksa bunlarınkini salona mı taktık?
Bilmiyorum ki anne.
Tekrar buna bak bakalım. Bu nerenin o zaman? Elif'in odası mı?
Elif'in odasının belki.
Bunların ikisi herhalde şeyin, biri mutfağın, bir de öbür odanın mı?
Kıyafet odasının olabilir.
Ha, büyük uzunlama. Şuradan tutayım ben.
Buranın değil. Bu buranın değil.
Şey mi geldi?
Çok uzun bu.
En kısası da bu ha.
Bak.
Dedim en kısası da bu.
Bu kıyafet odasının olabilir anne.
Bu. Şöyle bir daha ölçsek nasıl yapacağız? Olmuyor.
Bence diğerlerini takalım. En son boşta kalanı şey yapalım.
Tamam.
Tamam.
Ay burayı da temizleyene kadar halimi gördünüz kızlar. Şeyini çıkarttım, buranın perdesini çıkarttım. O yüzden mecburen şimdi bunu kapatmak zorundaydım. Burayı da temizledik güzelce, topladık. Bitti ama ben de bittim. Yani hiçbir şey yormadı ama gerçekten e, o sineklik yordu yani beni. Bitti ama o kadar yoruldum ki o sineklik beni mahvetti ya. Şimdi bir yemek molası vereceğim. Çok yoruldum. Ee, hiç eğilip kalkmadım ama sineklik gerçekten yordu ve beni çok sinirlendirdi. Hani bütün evi temizleyip sadece bir tane saçma sapan bir sinekliğe takılı kalmam beni delirtti. <laughs> Ama neyse bitirdik. Ee, şimdi devam ediyoruz. Annem sağ olsun yanımda yardım ediyor. Ee, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni bizi desteklemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.